Nurettin, bakar mısın? Hiç kendini kaybet.
Yaşıyor mu lan? Yaşıyor mu?
Minik. Yaşıyor tabii. Çok yoruldum ben ya. Ben çok yorulmuşum da uyuyorum ben. Burası çok güzel geldi ya. Çok tatlıyım ben ya. Kalk kalk kalk. Kardeşler seni çağırıyor, kalk. Minik kuşum. Miniğim. Gel. Dokunmayın bana. Bana dokunmayın. Oo. Hmm, dokunmayın. Evet. Hı.
Yaşıyor mu o ya?
Evet.
Bir de uyandırın ya.
Gıdık gıdık gıdık.
Uyandırın, uyandırın.
Dokunmayın bana ya. Bana dok ben uyumak istiyorum ya. Abicim ben uyumak istiyorum. Çok yorgunum ben.
Kaldırın ya. Uyandırın da kamerayı kapatalım. Oh. Uyandı Sisen anne.